Hep birlikte Aşırı Çağrı Salonu'nda hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Engelsiz uygulamasının telefonlara indirilmesi gerekmektedir.
Hocam telefon olanlar.
Paylaşalım.
Erkek arkadaşlar da bu tarafa alalım hocam. Engelsiz. Afyon 112 acil.
İnşallah. Sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız.
Arkadaşlar, öncelikle uygulamamızı telefonumuza indiriyoruz. Daha sonra iletişim bilgilerimizi kaydediyoruz. Kronik hastalıklarımız varsa kaydediyoruz. Buradan bir baksam.
Hocam Afyonkarahisar deneme olduğunu beyan edelim Acil Çağrı Merkezi'nde.
Hocama döndüreyim mi arkadaşlar?
Aynen.
Bir saniye. Evet. Evet. Hocam siz deneme yaptığınızı.
İçişleri Bakanlığımızın talimatlarıyla, Sayın Valimizin destekleriyle ilimizde 112 yeni nesil yazılım uygulaması hayata geçti. Bu uygulamanın birçok alanda getirmiş olduğu kolaylıkların içerisinde engelli vatandaşlarımızın da daha kaliteli, daha sağlıklı, daha hızlı 112 çağrı merkezinden hizmet alabilmesi için Engelsiz 112 uygulamasının hayata geçişiyle ilgili değerli dostlarımıza bilgiler verildi. Bu insan hayatını en hızlı şekilde etkileyen uygulama tüm vatandaşlarımızın 112 Engelsiz 112 projesini cep telefonuna indirmesinde talebinde bulunuyoruz. 112 hayati önem taşıyan bir kurum. Gereksiz acil durumların haricinde 112'nin aranmasını istemiyoruz. 112 112. İyi ki varsınız arkadaşlar. İnternetimiz var mı?
Buranın şeyini açalım.
Açalım hemen. Hoşuna gitti. Hatta bir deneme testi yaptık. Bakanlığımızla irtibata geçtik. Arkadaşlarımız memnuniyetini dile getirdi. Durumu anlatıldı. Uygulamanın getirmiş olduğu kolaylıklar aktarıldı. Güzel bir uygulama. Vatandaş odaklı, kaliteyi, hizmeti artıran bir uygulama. Bunun tanıtımı için takipçisi olacağız Allah'ın izniyle. Sayın Valimizin destekleriyle bu tür uygulamamız devam edecek.
KBY hastası.